Mariam Podyumda. Ne yapıyorsun?
Bana Berfin yürümeyi öğretmeye çalıştı ama yapamadım.
Allah aşkına Berfin'den öğrenme ne olursun.
Ama onu yapmaya
Bu, na- bu
Ben öyle mi öğrettim
çalıştım, olmadı.
nedir ya?
ya?
Aman Tanrım.
Ben öyle mi öğrettim ya?
Berfin
Ama ben de yürümek istiyorum artık.
Sen kendini görmelisin.
Çok zorlandım
Ben ayağını falan.
Berfin'den uzak dur.
zaten.
Burada Güzide var. Güzide'ye sor yani.
Öykü Hanım.
Ha şu nedir ya?
Ama öyle öğretmedim ya. Ama
Ayağına bir şey batıyor. Sema şahit.
Ama hep aynı bacak. Öbürü normal gidiyor.
Öykü bir daha yürüsün.
Sema da vardı.
Bir daha yürü. Bir daha yürü.
Sema konuşsana.
Lütfen öğrendiğin şekilde bir daha yürü lütfen.
Evet.
Çok çok iyi yürüdün.
Gerçekten mi?
Aynısını istiyoruz. Aynısı. Evet oldu. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Öğrendi.
Yani burada öğreneceğin yer varken
Ayaklarına sağlık.
Canım.
Berfin'le ne işin var senin yahu?
Ama Öykü Hanım, şahitlerim var. Ben böyle öğretmedim.
Kendini görmelisin. Çok tatlısın.
Çok mu rezil oldum?
Çok, çok.
<chuckles> Hah, tamam.
Gel bakalım. Yok çok rezil olmadın. Çok çok eğlenceliydin yani.
Hah.
Nereye gidiyorsun?
Üçlü arkadaş grubumuz varmış. Biri bizi satmış. Sosyal medyadan, hikayeden görüyoruz bunu. Nişantaşı'nda şık bir kafede başka bir arkadaşıyla buluşmuş. Biz de ona işte nispet olsun diye böyle süslenip, e, Nişantaşı'nda şık bir kafeye gidiyoruz.
Hmm.
Evet.
Ya işte konsept dediğim böyle olur.
Hı.
Mariam, seni çok beğendim gerçekten.
Puanları da görelim.
Çok güzel olmuşsun, kusursuz gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Berfin.
Yürüyüşünü öyle öğretmedim. <laughs> Bir daha da
Ya ben öyle
<laughs>
öğretmeyeceğim.
algıladım.
<laughs> Ben ceketini beğenmedim. Onun harici güzelsin.
Hı hı.
Rukiye'den de yorum alalım. Sonra sormak istediğin varsa görelim.
Ee, çok çok güler yüzlüsün. Gerçekten çok tatlısın ve yürüyüşünü ben koreografi sandım <laughs> ilk başta. Eee, yani Nur Hanım ilk gösterdi, ondan sonra düzelttim bayağı yürümeni. Eee, ben seni bugün beğendim. Eee, yani ben aslında üstündeki şeyi de beğendim. Kırmızı rengi yakışmış sana. Sadece şeyi soracaktım. Çantanın kumaşı ne? Deri mi yoksa süet tarzı?
Şey kadife.
Ha, kadife, tamam. Bilmiyorum, belki o farklı olabilirdi ama ben beğendim seni bugün.
Bence de. Değişiklik olsun dedim.
Çok güzel gözüküyorsun Meryem. O kafa karışıklığın gitmiş. Gerçek tarzını gösteriyorsun bize.
Evet, kendime geldim.
Güzel. dört nokta yedi ile seni jürinin karşısına yolluyorum.
Teşekkür ederim.
Geçebilirsin Meryemciğim.
Hoş geldin Meryemciğim.
Hoş buldum.
Çok güzel kombinin, çok beğendim. Sana çok yakışmış. Kırmızıyı da çok güzel dengeli kullanmışsın. Çantan deri mi?
Yok, e kadife.
Çanta ve ayakkabı e, mutlaka aynı dili konuşmalı. Çok önemli.
Hımm.
E, kadife çanta burada hiç. Doğal olarak da bir puan gidiyor.
Ah be! Teşekkür ederim.
Ee, evet Meryem'cim, ben de seni çok beğendim. Çok farklısın bir kere.
Ya.
O kabarık elbiselerden biraz çıktık galiba, değil mi artık?
Evet. Biraz daha hanımefendi olmaya çalıştım.
Çok.
Şükürler olsun.
Zaten hanımefendi bir kızsın.
<chuckles>
Zaten öylesin sen. Ama bugünkü kombinin gerçekten çok hoşuma gitti. Özellikle ceketin çok güzel. Bayıldım ceketine. Ben de çok severim böyle renkli ceketleri. Çok beğendim seni. Ee, ama e, Nur'a katılıyorum. Çantanı deri tercih ederdim. Ee, ya da daha böyle kumaş.
Derimsi kadife.
Efendim?
Derimsi kadife.
Derimsi kadife.
Evet.
Tabii tabii. <chuckles> Saçların çok güzel, aksesuarların çok güzel. Makyajına bayıldım.
Teşekkür ederim.
Çok hafif ve natürel bir makyaj.
Çok teşekkür ederim. <chuckles>
Bu tarz sana çok yakıştı. Maskülen.
Evet.
Ee, kırmızı da çok yakıştı. Ceket harika. Üzerinde duruyor. Ben hep onu söylüyorum. Ceketinin de, de e, eteğinde geçmemeli.
Hı hı.
E, eteğine boyu ceketine geçmemeli.
Hı hı.
Mutlaka onu dikkat edin. E, cek-, böyle ceketleri kullandığınız zaman. Ve ben opak çorap isterdim.
Ya.
Evet, opak çorap bu e, kombininde tam otururdu.
Olsun, öğreniyoruz.
Çantada deri mi kadifesi
Heh. Teşekkür ederim.
dört.
İkna ettim sizi. Deri kadife olduğuna.
Eh, tabii tabii.
Memnun musun?
Çok memnunum.
Ay yüzün gülüyor.
Evet, o gala gecesinden sonra, gala gününden sonra çok iyi geldi.
Harika. on altı nokta yedi ile seni yerine uğurluyorum.
Teşekkür ederim.
Geçebilirsin.
Kardelen podyumda. Nereye gidiyorsun?
Eee, özel ve nadir bulunan karlar, karlarda açan kardelen çiçeği tükenmek üzere biliyorsunuz ki. O çiçeğin özünden kendime bir parfüm yapıyorum. Bu parfümün lansmanına gidiyorum.
Daha da yok olsun diye.
Hayır.
Daha da yok olsun.
Ya yıllar boyu yaşatmak istiyorum.
Kardelen çiçeği kalmasın diye. <laughs> Gel bakalım, bambaşka. Nasıl başladı, nasıl bitti? Hiç sonunu böyle beklemiyordum.
Kardelen.
Benim için bir dram oldu bu konsept.
Kardelen.
Pınar.
Evet, çok farklı geldin.
Pınar.
Böyle ol ya. Gerçekten böyle ol yani.
Görelim.
Bayıldım sana.
Çok şaşırdım.
Puanlarınızı da görelim bu arada. Kim el kaldırdı? Begüm sen mi el kaldırmıştın?
Evet.
Evet. Gö-
Kardelen gitti.
Evet.
Kardelen yerine başkası <laughs> geldi. Kar tarzının dışına çıktın ama çok
Değil mi? <laughs>
Kardelen iyi misin?
güzel gözüküyorsun.
Bak neler oluyor. Beşler falan böyle.
Ay evet. Ya of Berfin niye bozuyorsun ya?
Kardelen olsa o eteğin altını keser.
Bu arada Kardelen'in normal hali bu etek yok.
Yok, o senin hayatında yok.
<laughs> Bugün tarzımın dışına
Peki.
Öyle bir kardelen yok.
çıktım.
Evet Berfin.
Ya bir tık <clears throat> şurası geniş göstermiş. Yani etek kısmı.
Ha, tamam.
Alt eteğin bir tık daha mı uzun Aman harbiden
Olsaydı.
Aman yani öf yani.
aman yani. Kesip atacağım burayı. <laughs>
Korse o yüzden oluyor.
Öf.
Bir tık daha öyle olsaydı.
Hmm.
Sibel dört artı bir vermiş.
Ee, ben senin ne kadar çalıştığını, uğraştığını, elinden geleni yapmaya çalıştığını biliyorum.
O bir bir niye mesela?
Ee, ben sadece lansmana biraz çok sade, durgun buldum. Şimdi benim markam olsa, hani senin markan sonuçta biraz daha gösterişli beklerdim. Ee, bu biri hem motivasyon hem çalışmana ama gerçekten bir kusur da bulamadım açıkçası.
Teşekkür ederim. Ya lansman der.
Ülkü.
Ay.
Heh, cevap ver.
Şey lansman ama hani böyle soft bir parfüm çıkardığım için o yüzden çok böyle abartı gösterişli olmak istemedim.
Daha böyle saf ve duru görünmek istedin.
Aynen sakin. Aynen.